Herkese merhabalar, ben Bora Öztürk. Bugün on Ekim Pazar günü ve yepyeni bir işlem haftasına girmek üzereyiz. Geçtiğimiz haftayı şöyle kısaca bir hatırlayacak olursak, çarşamba günü geçtiğimiz hafta A D P verisini takip ediyorduk ve beklentinin üzerinde gelerek tarım dışı ana veri, verinin de olumlu geleceği, e, yansımasını gerçekleştirdi. Ancak tarım dışı, tarım dışı istihdam verisi ise beklentinin çok altında kalarak yine bir sürpriz açıklama gerçekleşti. Haftayı bu önemli haberlerle kapattıktan sonra önümüzdeki hafta yarından itibaren yine önemli bir haftaya, önemli bir veri akışının olduğu haftaya giriş yapmış olacağız ve önümüzdeki haftanın en önemli konusu da çarşamba günü F O M C toplantı tutanakları olacak. Özellikle tarım dışı haftası ardından gelmesi tabii ki dikkatleri yine bu hafta çarşamba gününe çekecek. Pazartesi gününe bakacak olursak pazartesi sakin diyebiliriz. Salı günü itibariyle İngiltere'den ve Euro bölgesinden aynı zamanda A B D tarafından gelecek olan önemli haberleri takip ediyor olacağız. Ve dediğimiz gibi bu haftanın da aslında başrolü çarşamba günü diyebiliriz. Çünkü önemli veri akışı ile birlikte İngiltere tarafından da önemli haber açıklamaları ekonomik olarak takip edilecek. Perşembe gününe bakacak olursak yine yoğun bir gündem, e, olacak önümüzde. A B D tarafından on beş otuzda iki tane önemli haber açıklaması var ve bunlardan bir tanesi çok dikkat çekici. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Aslında geçtiğimiz hafta tüm beklentiler doların lehine, e, bir durum gösterirken bu hafta bunun tam tersini takvimde en azından göreceğimizi, görebildiğimizi söyleyebiliriz. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları bir önceki beklenti, daha doğrusu bir önceki açıklamaya göre yüksek bir beklenti içerisinde. Bu da aslında negatif bir etki yaratacak durum. Aynı zamanda üretici fiyat endeksini takip ediyor olacağız ve bu da düşüş yönlü bir beklenti içerisinde. Ham petrol stoklarına bakacak olursak yine stoklarda bir, e, aslında bakarsak önceki açıklamayla çok farklı bir beklenti içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve Cuma günü de yine A B D tarafından gelecek olan iki tane önemli haber verisiyle günü ve özellikle haftayı kapatacağız. Tabii ki bu hafta gözümüz kulağımız tamamen çarşamba gününde olacak diyebiliriz.
Şimdi teknik grafiklerimizi şöyle bir hatırlayalım. Özellikle Euro dolarda günlük grafikte bu görseli uzun uzun süredir takip etmeye devam ediyoruz ve tepeden itibaren aslında bir nokta on beş yirmi sekiz hedefli bir öngörümüz mevcuttu ve tam olarak geçtiğimiz hafta bu hedefe ulaştık ve beklentimiz bu noktalardan itibaren bir düzeltme hareketinin gerçekleşmesi yönünde, ancak bir on yedi on dokuz bir on altı kırk bölgesi en yakın takipte olması gereken iki tane önemli direnç bölgesinin içerisinde fiyatın hareketini takip edeceğiz. Çünkü bu bölge özellikle aylık grafikten, uzun vade grafikten geldiğinden dolayı Euro dolar için yükselişin gerçekten başlayabildiğini söylemek istiyorsak bölgenin üzerinde günlük kapanışların gerçekleşmesi lazım diyebiliriz. Teknik olarak bu e, tamamen gerekli bir durum diyebiliriz. Aynı zamanda böyle bir e, oluşum sonrası tabii ki bir nokta yirmi otuz bire doğru aylık olarak test edilmesi gereken ilk seviyenin takibini yapmaya başlayacağız. Ama bölge altında olduğumuz sürece geri çekilmelerin bir nokta on dört yirmi ikiye kadar yine aylık grafikteki önemli destek seviyesi takip edilebilir. Şu an için çok böyle arada bir alandayız ama sonuç olarak bakacak olursak hala bir satış dalgası içerisindeyiz diyebiliriz. Sterlin dolara bakacak olursak aslında sterlin dolarda da takip ettiğimiz önemli bir bölge var. Günlük grafikte aynı şekilde bu bölgeyi yakından takip ediyor olacağız. Bu hafta hem dolar hem de İngiltere tarafından, sterlin tarafından önemli haber açıklamaları gerçekleşecek. Artık burası direnç bölgesi olmaya devam ediyor ve buradan alınan tepki de öyle e, yok sayılacak bir tepki değil. Ardından bu bölgenin üzerinde hala bir kapanış olmadığını görebiliyoruz. O yüzden bölgede hala satıcıların olması yüksek ihtimal. O yüzden bu hafta çarşamba günü ve öncesinde salı günü itibariyle İngiltere'den ve A B D tarafından gelecek olan haberler buradaki etkiyi de muhtemelen büyütecektir diyebiliriz ve baskı satış yönünde devam edecek olursa ilk etapta bir otuz üç seksen yediyi takip ediyor olacağız. Ardından grafikte bir otuz üç sıfır beş seviyesiyle birlikte bir otuz üç seksen yedi bölgesi olası bir tepki alanı durumunda. Aynı zamanda bölgenin altına sarkmalar olması halinde tabii ki bir nokta otuz bir altmış beş ve bir nokta otuz bir elli iki seviyesi de bu iki seviyede bölgenin altında yine takip edilecek. Tabii ki sadece satış yönlü düşünmüyoruz. Özellikle bir otuz beş elli altı üzerindeki günlük kapanışlar fiyatı tekrar son direnç hattının üçüncü temas durumuna kadar taşıyabilir ve bu bölgede önemli bir sıkışma daha önce yaşanmıştı. O yüzden böyle bir senaryo karşısında takip edeceğimiz ilk seviye bir otuz yedi doksanlar olacak. O yüzden her iki yöne de olası hareket orta vade bir hareketin devamlılığını getirecektir. O yüzden önemli iki seviye arasındaki hareketi bu hafta itibariyle takip ediyor olacağız.
Sterlin dolardan sonra U S D Japon yenine bakalım. Buradaki yükselişin de hala devam ettiğini görebiliyoruz. Günlük olarak aslında düzeltmenin bitmesini beklediğimiz yer dört saatlik grafikte özellikle yüz on sekiz yirmi üç olarak güncelledik. Şu an destek aldığı seviyeyi ve bu alandan itibaren yükselişlerde günlük direnç bölgesinin test edilmesini bekliyorduk ve iki harekette gerçekleşen, gerçekleşen duruma bakacak olursak hem test gerçekleşti hem de bölge üzerinde hacimli bir günlük kapanışı da beraberinde getirmiş diyebiliriz. Ancak uyumsuzluğun oluyor, yani daha doğrusu uyumsuzluğun görünüyor olması orta vade bir geri çekilmenin de, de, e, gelebileceğini aklımıza getiriyor. Tabii ki hafta açılışıyla birlikte yüz on iki sıfır yetmiş sekiz üzerinde kaldığımız sürece beklentimiz ilk etapta yüz on iki sekiz yüz seksen üçlere doğru bu baskının devam etmesi yönünde olacak. dört saatlik grafikte ise satışa dönük bir hamle görebilmemiz için mutlaka bu alandaki ciddi hacimli olan bölgenin ve yatay desteğin üçüncü temas bölgesine geliyor. Aynı zamanda yüz on bir altı yüzlerin altında dört saatlik kapanış görmemiz durumunda baskının kısa vadede hızlı bir şekilde yüz on sekiz yirmi üçü test edebileceğini de söyleyebiliriz ve asıl, e, asıl beklentimiz teknik olarak eğer bölge içerisinde hacimli bir kapanış görmemiz durumunda yüz dokuz yedi yüz elli üçe kadar bu hareketin devam etme durumu söz konusu olacak ki burası da günlük grafikte önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesine denk geliyor. O yüzden böyle bir durumda da tekrar alım yönlü tepkiyi bu bölgeden arayacağız. Ama şu anki görünümde direnç hattı üzerinde kaldığımız sürece baskının yüz on iki sekiz yüz seksen üçlere doğru devam etmesi diyebiliriz. U S D Japon yeni sonrasında dolar T L'ye şöyle bir göz atalım. Dolar T L'de dört saatlik grafikten takip ediyorduk. Özellikle bir de günlük grafiğe artık geçiş yapmıştık ki bunun sebebi de zaten faizlerdeki indirim olmasıydı. Faizlerde gerçekleştirilen düşürüş, e, düşüş, e, diyebiliriz daha doğrusu. sekiz seksen iki önemli bir taban ve destek durumunda demiştik. Bir hafta boyunca fiyat burada kendini, e, korudu ve bu seviyenin üzerinde ciddi anlamda kalıcı oldu. Özellikle bölge üzerinde bu hareketin devam etmesiyle birlikte dokuz sıfır üçe kadar baskının süreceğini söylemiştik. Günlük grafikte, dört saatlik grafikte de sekiz seksen iki üzerinde olduğumuz sürece baskının tekrar yukarı yönlü döneceğini ki mevcut trend yönümüz zaten yükseliş olduğundan dolayı bunu da çok fazla, e, nasıl derler, aslında her şey ortadaydı. O şekilde söylemek daha mantıklı olacaktır. Ama seviye olarak sekiz seksen iki üzerinde olduğumuz her zaman yükseliş yönlü tepkiyi tekrar bulabileceğiz. sekiz seksen iki altında en azından teknik olarak bir öngörüde bulunabilecek olursak sekiz seksen iki altında sekiz altmış yediye kadar yeni bir iniş hareketi gerçekleşebilir. Tabii ki buradan itibaren de daha güçlü bir alım yönlü tepki bulabilir miyiz? Muhtemelen o şekilde olacaktır. Teknik olarak en azından böyle bir iniş görmemiz durumunda mutlaka sekiz altmış yedi aklımızda olsun. Yükseliş yönlü beklentimiz zaten ilk etapta dokuz sıfır üç, ardından orta vade direnç seviyelerimiz devam edecek. dokuz yirmi yedi dokuz altmış bir olarak Alımların devam etmesi durumunda yükseliş yönlü takip edeceğimiz direnç seviyelerimiz grafiğimizde mevcut. Ve dolar T L'nin hemen ardından DAX grafiğimize şöyle bir bakalım. DAX grafiğimizde dört saatlik ve günlük grafikten takip etmeye devam ediyoruz. Günlük grafikte aslında önemli bir destek bölgesinin altını birden çok kez kırdı ve bu bölgenin zayıfladığını söylemek mümkün. Ancak buradaki dört günlük sıkışma hala yeni bir alım yönlü tepkinin oluşabileceğini aklımıza getiriyor. O yüzden on beş bin sıfır kırk altı nokta beş altında günlük kapanış olması halinde hızlı bir satış dalgasını tekrar on dört bin altı yüz yirmi beşlere kadar görebiliriz. Çünkü burada ciddi bir bölge var ve henüz test edilmiş durumda değil. dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikte iş biraz daha karışık görünüyor. Ancak ciddi bir direnç destek, daha doğrusu destek direnç dönüşüm bölgesinde fiyat yine haftayı orta vade grafikte bu bölgenin altında geçirdi ve satış odaklı geçirdiğini görebiliyoruz. Piyasa açılışıyla birlikte bu hafta takip edeceğimiz dört saatlik orta vade grafikte on beş bin iki yüz altmış üçün üzerindeki hareketlilik tekrar fiyatı on beş bin dört yüz yetmiş ikiye getirecektir. Ancak burada da test edilmemiş bir direnç oluşacağından dolayı altında, tabii ki üstünde kapanış olduktan sonra bu bölge güçlü bir destek bölgesine dönüşeceğinden ve fiyatın tekrar bu alana doğru bir test gerçekleştirme ihtimaline karşı bölgenin testi sonrası geri çekmelerde de aynı bölgeyi tekrar takip edeceğiz ve yeni alım için bir fırsat oluşturabileceğinden dolayı eğer bölge üstü kapanış olmamak şartıyla geri çekilmenin devam etmesi durumunda ise on beş bin sıfır on sekiz seviyesi fiyatın yeni bir tepki, alım yönlü tepki bulabileceği önemli orta vade destek bölgesi durumunda ve bölge altında ise günlük grafikteki beklentimizi karşılayacak hareketlere kadar gidebilecek bir satış dalgası tekrar gerçekleşebilir. O yüzden çok ara bir bölgedeyiz ancak üzerimizde güçlü bir direnç bölgesi var, altımızda güçlü bir destek bölgesi var. Bölge üzerinde yeni direnç hattını, bölge altında kaldığımız sürece de tekrar tepki bulabileceği destek bölgesini yakından takip ediyor olacağız bu hafta itibariyle. Ve DAX'tan sonra tabii ki ons altın şöyle bir inceleyelim. Günlük grafikte ciddi bir direnç bölgesinin altında olduğumuzu söylemiştik ve bin yedi yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz seksen sekiz on dolarlık bir direnç bölgesi var demiştik geçtiğimiz hafta itibariyle. Özellikle bu bölge e, üzerinde kapanış olmadığı takdirde geri çekilmenin tekrar yaşanabileceği bölge olarak uyarımızda yapmıştık ve tarım dışı istihdam verisiyle birlikte aslında sert bir yükseliş gerçekleşmiş olsa tekrar bölgeden önemli ölçüde geri çekilmenin gerçekleştiğini görebiliyoruz. dört saatlik grafikten inceleyecek olursak Aslında tekrar bir test için bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir ama dediğimiz gibi bin yedi yüz seksen sekiz ve bin yedi yüz yetmiş sekiz on dolarlık önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesi geçmişteki hareketlerden dolayı hala fiyatı geri itmeye devam ediyor. Bölge üzerinde dört saatlik kapanışla birlikte olası bir yükseliş senaryosu da bin sekiz yüz yirmiyi takip ediyor olacağız. Ancak asıl beklentimiz bölgenin üzerinde günlük kapanış gerçekleştirilmesi yönünde olacak. Böyle bir durumda da hemen bu bölgenin güçlü destek olması tabii ki teknik olarak mümkün hale gelecek. Ancak hala çok ciddi bir satıcı grubunun bu bölgede barındığını, buradaki hacimli yükseliş mumuna karşılık daha hacimli bir satış hareketi gerçekleşmesiyle söyleyebiliriz. Yeni bir test olması durumunda biraz daha üst bir seviyelere, seviyeye doğru yükseliş gerçekleştirmek zorunda olacak ki yeni bir satış dalgası hakim olabilsin. Aksi takdirde direkt geri çekilmenin devam etmesi durumunda bin yedi yüz otuz dört ve bin yedi yüz yirmi altı bölgesini takip ediyor olacağız ki zaten bu bölge altındaki kapanışlar hızlı bir satış dalgasını tekrar bin altı yüz seksen üç seviyesine doğru gerçekleştirmesini sağlayacaktır. O yüzden bu haftada önemli bir bölgenin hemen altında kapanış yaptık diyebiliriz. Ons için bin yedi yüz seksen sekiz altında satışın devamını, bin yedi yüz seksen sekiz üzerinde ise alım yönlü tepkinin biraz daha sertleşeceğini söylemek mümkün. Ons'tan hemen sonra bir diğer önemli hareketin sahibi tabii ki Brent petrol. Şöyle bir aylık grafiğimizi hatırlayalım. Aylık grafikte her ne kadar hacimli yükselişlerin olduğunu görsek de seksen üç otuz yedinin üzerinde en azından günlük haftalık kapanış görmediğimiz sürece bu bölgeden geri çekilmenin ve altmış altı yirmi sekizin test edilebileceğini söyleyebiliriz. Teknik olarak mümkün. Haftalık grafikte de bu bölgenin hala aylıktan gelen önemli bir direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz ve aslında küçük ama hiç de belli olmayan bir bölge mevcut. Burada daha önce fiyat önemli bir satış yedikten sonra tarihi neredeyse dipleri oluşturdu ve tekrar bu bölgeyi ziyaretinde yine bir satış dalgası, yine bir satıcı grubunu bu alandan buldu. Tekrar eğer bu bölgeyi gerçekleştirecek bir düzeltme hareketi görecek olursak bu bölgenin tabii ki yükseliş yönlü ciddi bir tepki vermesini bekleyebiliriz. Teknik olarak bunu söylemek mümkün. Ancak günlük grafiğe gelecek olursak günlük grafikte aslında birazcık daha karışık bir durumda. Çünkü üçüncü temas direnç hattının hemen sonrasında çok ciddi bir satışa yönelik sinyal gördüğümüzü mumlardan söylemek mümkün. Ve iki tane gün kapattıktan sonra bile hala bu bölgenin altında olduğumuzu görebiliyoruz. Aynı zamanda uyumsuzluk aslında üst zamandır e, grafiğinde devam ediyor. Her ne kadar günlük grafikte bozulmuş olduğunu görsek de dört saatlik grafikte de ciddi bir tepe oluşturmuş durumda. Bunun yanı sıra bu bölgenin önemi zaten az önce günlük grafikten gördüğümüz için çok önemli demiştik ve dört saatlik grafiğe baktığımızda günlükteki satışa yönelik sinyalin dört saatlikte çok önemli bir sıkışmayla ve son muma bakacak olursak da aslında satışa yönelik bir kararla sonuçlandığını söylemek mümkün.
Tabii ki petrol her zaman teknikteki duruma uymayabiliyor. O yüzden seksen üç kırk beşin üzerinde dört saatlik kapanış görmediğimiz sürece geri çekilmeler, geri çekilmelerde tabii ki yatay destek üçüncü temas hattını takip ediyor olacağız. Ancak yatay desteğin altında bir kırılım, özellikle hacimli bir kırılım görmemiz durumunda olası çift tepeye dönük bir hamleden dolayı teknik hedefin hızlı bir şekilde yetmiş yedi sıfır ikilere doğru gelebileceğini, fiyatın tekrar bu bölgede test edebileceğini söyleyebiliriz. Aksi halde burası ne kadar güçlü bir direnç bölgesi ise bölge üzerindeki dört saatlik kapanışla birlikte de seksen altı on altıya doğru bir yeni test hareketi gerçekleşebilir. Ancak aylık grafikte önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzdan dolayı bu iki hareketin de sert olma mümkün, daha doğrusu sert olma ihtimali de mümkün. E, günlük olarak bölge üstünde kapanış yapmadan hızlı bir geri çekilme de görebiliriz. O yüzden petrolde de bu bölgenin üzerindeki ve altındaki hareketi yakından takip ediyor olacağız. Petrolün hemen ardından Nasdaq grafiğimizi şöyle bir gözden geçirelim. Günlük grafikte aslında önemli bir düşüş ve beklentimize karşılık iki tane hedefi de aldık ve bununla birlikte yatay destek hattı şu an ciddi bir direnç durumunda ve olası bir omuz baş omuz senaryosu gözümüze çarpıyor. Teknik olarak da mümkün. Aynı zamanda düşüş hareketi içerisinde olduğumuzu da varsayacak olursak önemli bir düzeltme seviyesi olan altın oranın olduğu bölgede hem yatay destek direnç dönüşüm, bölge, dönüşüm bölgesi hem bir önceki hareketin destek direnç dönüşüm bölgesi hem de Fibonacci'nin önemli iki tane düzeltme seviyesinin olması yeni bir satış dalgasının habercisi olabilir. O yüzden bölgenin üzerinde bir yükseliş gerçekleşmediği sürece günlük olarak on dört bin sekiz yüz seksen dördün altındaki hareket on dört bin üç yüz yetmiş dörtleri tekrar bize geri getirebilir ve seviye altı hareket on üç bin beş yüz ellilere kadar olası bir yeni düşüş dalgasını da gerçekleştirebilir. Olmaz diye bir şey yok. Neden? Çünkü bu bölgedeki hareketle birlikte on altı bin iki yüz hayali görenlerin sonunda on dört bin üç yüz yetmiş dördü de görmüş olduk. O yüzden olmaz diye bir şey teknik analizde veya Forex'te yok diyebiliriz. Her iki yöne de mutlaka hazırlıklı olmamız gerekiyor. dört saatlik grafiğe bakacak olursak aynı şekilde burada bir e, öngörü karmaşası diyebiliriz. Günlük grafiğin haricinde dört saatlik grafikte de bu bölgenin önemini buradan anlayabiliyoruz. Çünkü bölge üzerindeki kapanışların hemen tekrar satışla sonuçlandığını görmek mümkün ve bu bölge iğnelendiği halde yine satış baskısı aktif bir şekilde fiyatı aşağı doğru çekmeye devam ediyor. Özellikle on dört bin dokuz yüz kırk beşin üzerinde bir günlük, pardon dört saatlik kapanış görmemiz durumunda ilk test edilecek bölgelerden bir tanesi on beş bin iki yüz dokuz olacaktır.
Ve tabii ki kapanış sonrası bu bölge şu an ne kadar güçlü bir dirençse daha sonrasında destek olarak çalışma potansiyeli yüksek olacak ve yeni bir alım yönlü fırsatı bu noktadan itibaren değerlendirebiliriz, takip edebiliriz. Ama aksi takdirde bölge altındaki sarkmanın devamında on dört bin beş yüz yetmiş iki orta vadede destek olabilecek seviyeler arasında, çünkü bir önceki direnç hattının tekrar destek olarak çalışma potansiyeli var. Ancak bu bölgede bir alım yönlü tepkiyi tekrar on dört bin sekiz yüz yirmi yedi ile takip etmemiz gerekecek. Çünkü defalarca geçilemeyen bölge yeniden test edilmeyebilir. Edilse dahi bu alandan yeni bir satış yönlü hamle gerçekleşebilir. O yüzden buradaki senaryoyu da bu hafta içi, içi itibariyle yakından takip ediyor olacağız. Ve Nasdaq'tan sonra kripto tarafına şöyle bir göz atalım. Bitcoin'de özellikle, özellikle bir hafta boyunca günlük grafikte bu bölgedeki olması gereken hareketi dikkatle söylemiştik. Çünkü burada çok ciddi iki tane direnç bölgesi var ve B T C'nin eğer bu bölgeyi aşabilmesi gerekiyorsa bu alandan çok agresif bir yükseliş gerçekleştirmesi gerek demiştik ve ilk bölgeyi buna uygun şekilde geçtiğini görebiliyoruz ve bu bölge üzerinde tutunmayı başardı. Ee, tekrar elli iki bin yedi yüz seksen ve elli bir bin yedi yüz elli altı doların altında bir kapanış görmediğimiz sürece günlük anlamda yükselişin elli altı bin sekiz yüz altmış ikinin üzerinde altmış dört bin altmış beş bin seviyelerine kadar tekrar devam etme ihtimali olacak. Ancak çok küçük ve dar bir alanda günlük grafikte sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Ee, geri çekilme elli bir bin yedi yüz elli altının altında yeni bir kapanışı gerçekleştirecek olursa bir önceki destek bölgesi dahi fiyata engel olamayabilir büyük bir düşüş için. Ancak dediğimiz gibi bölge üzerindeki kapanışla birlikte altmış dört bin altmış beş bin seviyesi tekrar test edilebilecek hale gelecektir. Ethereum'a şöyle bir göz atalım. Ethereum'da da günlük grafikte çok çok önemli bir bölgeden tekrar fiyatın yükseliş yönlü tepki aldığını göstermiştik ve bir sıkışma durumu, bir simetrik üçgen gerçekleştirmişti ve sonrasında bu bölgenin üzerinde hacimli kapanış yaparak üç bin altı yüz yetmiş altı seviyesini tekrar test edebileceğini dile getirmiştik ve tam olarak fiyat bu seviyeyi test ettikten sonra bir bekleyiş durumunda ve aynı zamanda gözümüze çarpan bir yapı da tabii ki var. Olası bir ters omuz baş omuz formasyonuyla birlikte yeni bir yükseliş gerçekleşmesi. Tabii ki bu da senaryolar ve öngörüler arasında. O yüzden seviye üzerinde bir kapanış olmamak şartıyla geri çekilmenin üç bin yüz elli sekiz ve üç bin yetmiş altı dolar bandı üzerinde kalması durumunda ki daha önceki direnç destek dönüşüm bölgesi de bu noktaya denk geliyor. Bu bölgeden yeni bir alım yönlü tepki bulabiliriz. Böyle bir durumda ilk olarak tekrar üç bin altı yüz yetmiş altı doları takip edeceğiz. Tabii ki ardından bölge üstü hareket dört bin yüz yetmiş üç dolara kadar yeni bir alım yönlü dalgayı oluşturmasını sağlayabilir. İkinci senaryomuzda tabii ki bölgenin fiyata destek olamaması yönünde olacak ve bölge altı kapanışlarla birlikte yeni bir satış dalgası bu sefer bir önceki önemli, hatta çok çok önemli destek bölgesini test etmesi yönünde olabilir ve böyle bir durumda da bu sefer nasıl ki burada bir ters omuz baş omuz ve yükselişe odaklı bir yapı gerçekleştirecek olursa burada da tam tersini görebiliriz. O yüzden çok çok önemli bir bölge itibariyle Ethereum'da da yükselişin devamı olması gerekiyorsa eğer mutlaka bu bölgenin üzerinde kalması gerekir diyebiliriz. Evet, önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Tekrar dediğimiz gibi çarşamba günü en önemli veri günü olacak F O M C ile alakalı olduğu için ve tarım dışı haftasından çıktık. Hemen ardından F O M C toplantı tutanakları, A B D ile alakalı orta ve uzun vade beklentilerin konuşulacağı ve sonuçlanacağı bir toplantı olacak. Bu yüzden doları etkileyen her şey tüm piyasayı da etkileyeceğinden dolayı bu haftada küçük yatırımcı olarak yine temkinli olmamız gerekiyor diyebiliriz. Her zaman olduğu gibi uyarımızı da yapmayı unutmayalım. Hafta içi itibariyle herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka temel ve teknik konularda yatırım danışmanlarımızdan her türlü bilgiyi edinebilirsiniz. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Ee, bol kazançlı bir hafta olması dileğiyle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.